Evet arkadaşlar, bugün futbol oyunu oynuyoruz. Açıkladım. Hangi oyunu seçin diyeceğim. Herhalde konuştuğum için YouTube kapatıyor. Gözükmüyor yorumlar. O yüzden kendim seçtim futbol oyunu. Oynuyoruz. Bakın böyle. Otomatik oynayacağım. Seçtim. Galatasaray vs Yıldırım takımı herhalde. Arkadaşlar. Galatasaray vs Real Madrid. Ama bizim güçlerimize bakın, bir de onların gücüne bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Oğlum ben de Galatasaray yener bu arada. Uy, bizim takıma bak lan. Hepsi çok iyi. Sakın onlar da Ronaldo falan olmaz. Bu arada Ronaldo ile Messi gelmişti. Onları yumruk vurduk. İyi görebiliyor musunuz? Sarı kırmızıları siz görebiliyorsunuz. Hayır ya. Yakaladı ya. Uy, aldı. Gidiyor. Pas verdi. Ve olmadı ya. Bence ne olmuştur? Oy, ne yapıyor? Ne oluyor? Gol mü geliyor? Gol mü geliyor? Anam ya. Arkadaşlar, biraz bozacağım da ışığı kapatacağım. Tamam mı? Biraz bozacağım da ben. Anam.
Arkadaşlar ışığı kapattım. Devre arası şimdi. Yıldırım takımı. Oha! Neymar var lan. Orada Neymar varmış. Neymar varmış arkadaşlar orada. Bence arkadaşlar berabere belki kalabilir. Gol! Galatasaray bir maçtaki bir gol attı. Sü. Bence yeneriz. Yenebiliriz. Ama Ronaldo yok bu arada. Çünkü futbolcular alınıyor. Belki Ronaldo almamıştır. Mesela bende Icardi vardı ama Osimhen'im yoktu. Icardi 84 olduğu için Icardi şey oldu, gitti. Ama Osimhen'im olsaydı Osimhen şey olurdu, gelirdi. Gözükürdü benim santramda. Uy, ne yapıyorlar? Gol mü? Allah cezanızı versin. Faul ama. Bu arada bunu bilen var mı? Gitti. Galatasaray oldu. Gidiyor. Ama oraya pas vermem ama. Hü hü hü. Hayır hayır. Dışarı. Hü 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 hü. Aha. Hadi hadi. Gol mü? Gol! Gol gol gol! Kaka gol attı. Yes be. Adamsın Kaka. Hadi Meğer Madrid'e Galatasaray 2-0 yeniyor hadi. Yenebiliriz. Yeneriz. Hadi.
Maç sonu 2-0 arkadaşlar. Bir zaman daha çekebilirim belki. Bir arada çekebilirim. Başka takım gelebilir belki. He, kaleye bulan şut. Biz 3 tane attık. O 0. Topa sahip olma %51, onlar daha fazla. Biz %49 daha fazlayız. Daha azız yani. Pas isabeti onlar 84. Biz 89'uz. Faul 0. Offside'ler biz bir taneyiz. Ve iki tane gol attı. Bunlar gol attı. Doğru okumuyor. Bu kadar da arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı sakın unutmayın. İyi günler.